Hepinize merhabalar arkadaşlar. Castile'in oynayarak öğretici serisinin ikinci videosundayız. Başlayalım. En son biraz toprak alıp Aragon'un bize düşmesini bekliyorduk. Aragon Regency'deydi çünkü. Bir yıl sonra Regency'den çıkacak büyük ihtimal. Aynen. Aragon'un bize PO'da düşmesini bekliyorduk. Yeni dünyayı keşfettik. Güzel. Aha da geldi. Tertemiz. Aragon'u Union Partner yapıyoruz. Şimdi bu gelenle beraber Restorasyon Union Portekiz alıyoruz. Portekiz ele almış mı? Hala da almamış. Ufak bir sövelim çünkü çok ilişkimiz var. Historical Friend France. Daha sonra Fransa'yı dövebiliriz ama olsun. Ver gitsin. Şu an ufak bir savaş yapacağımız için Explorer versin. Normalde Conquistador alıp şeyler yapabilirdim. Gemi savaşı çıkmasaydı iyiydi ama yapacak bir şey yok. Okey, zaten hemen gerçekti o da. Portekiz'i hiç uzatmadan, Historical Friend'imiz falan kalkmadan direkt Union Portekiz diyorum. Ve bütün parasını alıyorum. Böylece Portekiz'de personel union'umuzu almış oluyoruz. Biz bunu da development basıyormuşuz buradan. Exploration ID'de alan kolonistimizi de alıyoruz. Şimdi kolonist seçerken en soldaki isyanı engeller. Ortadaki isyanı az bir şey engelliyor. Aynı zamanda ideaları bitirdikten sonra bununla beraber %100 asimilasyon artı sıfır isyanla yapabiliyoruz. Bir de bununla daha hızlı atabiliyoruz. Ben şimdilik bunu seçeceğim. Hem de koloni isyan şeylerini bastırmayı da göstereceğim. Buradan borçlarımı ödedim. Buradan bunu seçiyorum. Bunu seçmemin nedeni Treasure Flat Income. Bu ileride bizim yaptığımız kolonilerden bize gelir sağlayacak. Sırf o yüzden bunu alıyorum şimdiden. Param çok diye parayı bir tık çarçur ediyor diyebilirim. Kendimize yeni rival seçelim. Osmanlı olur. Oradan Portekiz'e improve atıyorum. Çünkü şu anda eğer kralım ölürse Portekiz benim personel union'umdan çıkar. Eğer personel union'da ülke varken onunla eksi ilişkideyseniz ve kralınız ölürse personel union bozulur. Şu an mesela kralım ölse personel union bozulur. Bu çok andaki bir şey ama öyle çalışıyor. Güzel bir event geldi. Gibraltar'a bu tarz şeyler verecekmiş. De şimdi hangisini neye göre seçeyim? Şimdi üretim seçmek worth oluyor. Hem trade power hem oluyor. Ancak üretimi dandik bir yer. Balık. Bunun daha da ucuzlayacak ileride.
Tax gelir seçerdim ancak onun için de uygun değil. O yüzden Manpower seçeceğim çünkü buraya zaten pek bir development basılmaz. Böyle duracak burası büyük ihtimal. Kolonistimi buraya yolluyorum. Burası okyanus yerlerinin, eğer şurada din, şurada kültür falan onlar çıkmıyorsa yolladığınız koloniste isyan çıkmayacaktır. Gördüğünüz gibi burada bir din var. Buraya yolladığında isyan çıkacak demektir bu. Aslında direkt şurada zaten aggressiveness gözüküyor. Gördüğünüz gibi sıfır çünkü insan yok direkt. O yüzden burada eğer en sağdakini seçsem bile isyan çıkmayacak. Tabii diğer yerlerde çıkacak. Şimdi buraya kolonistimi yolladım. Oraya doğrudan koloni işletelim. Bunları keşfedelim. Bu arada buraya yollamamın nedeni çünkü koloni menzilimin şu an yeni dünyaya yetmemesi. Gördüğünüz gibi kırmızı buralar. Buralara yetmiyor. Buradan oralara atılacağız. Çünkü koloni menzili çok düşük ilk başta. Idea'dan ilerledikçe anca o zaman açılıyor. Zaman kaybetmeden aynı görevden Napoli'ye de restorasyon gününü almıştım. Pek güçlü bir yok. Napoli'yi de şimdi harcayayım. Sonra güçlü bela olursa uğraşmaya gerek olmasın. Şimdiden Napoli'yi de PO'muzu alalım. Bu arkadaşı savaştık. Çıkardık. Şimdi birazdan şeyde düşecek zaten. Aynen öyle. Napoli'yi de PO'muzu almış bulunmaktayız. Portekiz'e yaptığım aynı sebebinden ötürü buna da improve atıyorum. Teknolojide ilerlemek yerine burada ilerliyorum. Çünkü Colonial Range ve Global Settler Increase bence teknolojiden daha önemli şu anda. Bunu alıyorum biraz daha gene. Evet, şeyleri keşfetmişiz. Şimdi özel bir az bir şey orada yapacağım. 5K yeterli büyük ihtimal. 5K burada basacağım. 5K asker bastım. Onları gemiye bindirip yeni dünyaya götüreceğim. Ne için? Başlarına bir konkistador koyup orayı keşfe yolluyorum. Yani şöyle. Bunları şöyle transport ettim. Bunlara bütün Amerika'yı keşfettireceğim. Kıyılara gidelim de zaten keşfedebiliyoruz ancak karaları öyle keşfedemiyoruz. O yüzden buna Seven Cities diyeceğim. Bu sadece yeni dünyada çalışıyor diye hatırlıyorum. Emin değilim. Sibirya'da çalışıyor olabilir. Böylece oraları keşfedecek o full. Şöyle gelenden Colony Development Boost alıyorum. Zaten başka bir şey işime o kadar yaramıyor. Koloni şeylerim büyüsün daha okey benim için. Yine param oldukça artmış. Yine onu en verimli şekilde kullanmaya çalışıyorum.
Böylelikle ekonomide denge tutmuş oluyorum. Bunu alacağım. Normalde şu anda pek işime yaramıyor ancak ileride işime yarayacak. Treasure Flat Income'dan ben bayağı bir gelir alacağım çünkü. Yaptığım bir hata vardı. Benim trade center'ımın olmayan yerleri bana bağlamak. Bunları kaldıracağım. Şuraları. Çünkü oralara trade company kurabilirim. Ancak şimdi yapmayacağım. Önce dinlerini çevireceğim ki isyan etmesinler. Ondan sonra trade company kuracağım. Şu anda zaten bu şekilde durabilirler. Onları ileride ayarlayacağım. Textile'den savaşacağım. Normalde Tunus'a tik atarım da bu kadar erkenden Osmanlı ile uğraşmak istemiyorum diyeceğim de Osmanlı'ya göre çok güçlüyüm aslında. Yani çok demeyelim de güçlüyüz diyelim. <laughs> Güçlü olacağız diyelim. Zaten bir sürü toprak alacağım için Tunus'a tik atmama gerek yok. Tunus'tan tek toprak almayacağım. Tunus'u doğrudan çıkartmak için harekete geçiyorum. Askeri power'da taşıyorum. Şurada şöyle bir görevim vardı. Oraya Manpower Development'ı basma amaçlı. Hemen onu yapıyorum. Aynı zamanda gelecekte de biraz taşıyacağım. Şimdi biraz development basacağım. Development'ı neye göre basacağım? Şu anda development aşırı fazla basmayacağım için. Şu anda basıp bakacağım şey development'ı 10'a çıkarmak olacak. Bu ana kentimde. Orada çünkü development ucuzlatma aldım. Burada ana kentimde 10 olmayan sadece burası var. Burayı da 10'a çıkartıyorum şimdilik. 10 yapma nedenim de ekstra bir bina slotu. Şu an pek işime yaramıyor ama ileride yarayacak. Bakıyorum. Bu Morocco'yu da gene geçen anlattığım sebepten toprak alımı yapıyorum. Full deniz sınırını alıyorum ki artık bana raid atamasın. Hatta ve hatta Morocco'yu komple yiyebiliyormuşum. Gerçi ben bunu komple yiyeceğim. Benim vasalım olacak da. Ver bakayım. Aynen öyle. Okey. Pek istediğimden değil ama işimize yarar herhalde diye düşünüyorum. Buraları ileride trade company yapacağım için sadece bir defa core'layacağım. Onun dışında ikinci core'u atmayacağım. Buradan topraklara el koyuyorum ki %50'yi geçip şunu ileride kaldırabileyim. Boş durmuyoruz. Bina dikiyoruz. Yeterince bina diktik. Birazcık trade center'lara basabiliriz. Haritadan trade modunu açıp buradan trade center'ları görüp onları upgrade diyeceğim.
Şimdilik yapabildiğim bu kadar. İleride daha da upgrade'leriz. Çok fazla monarch power'ımız oldu. Aslında teknoloji geçebilirim ama erkenden geçmenin bir anlamı yok. Birisi geçsin, ondan sonra geçeyim. O şekilde de inovasyon alacağım. Gene development basacağım. Bu sefer development'ı başkentime basacağım. Burası başkentim olduğu için hem ekstra ucuz hem de ileride zaten basarız. Tabii expand infrastructure diyeceğim çünkü daha ucuza development bastıracak bana. Her ne kadar government capacity gelse de government capacity'yi hallederiz diye düşünüyorum. Şu anlık da o kadar sorun değil zaten government capacity. Basabildim. 25'e kadar çıkardım. Ardından edict'imi yeniden trade'e çeviriyorum. Bir de Golden Era ilan edebilirim. Benim için gayet iyi olur. Global Settler Increase'i aldım. Bundan sonra artık şeye geçeceğim. Teknolojiye basmaya geçeceğim. Neden bunu da aldım? Çünkü bu benim daha hızlı koloni atmamı sağlıyor. Hatta boş durmamızın bir anlamı yok şu anda. Zaten bu toprakların çoğunu Trade Company yapacağım için o kadar şey de vermeyeceğim. Ben burada buna savaş açıyorum. Hem de Sasa'da tik atacağım. Sasa'da ortadan kaldırırız herhalde. Ben buradaki topraklara admin puan vermek istemediğim için buradaki toprakları benim vasalım olan Talifat'a vereceğim. Talifat'a daha sonra yutarken ben diplomatik power olarak şey yaparım. Şüpheliyi de komple ortadan kaldırıyoruz. Teknoloji biri benimsemiş. Ancak geçmiyorum. 360 gün daha inovasyon gelecek diyor çünkü. October'dayız. November, Kasım, December, Aralık zaten yıl geçince %10 daha indirim alacağım. Hem boşu boşuna fazladan power vermiş olmayacağım. Buradan Tlemcen'i de komple ortadan kaldırıyorum. Aramda ufacık bir fez varmış. Onu da indirelim hemen. Bunu hariç burada adam bırakmayalım. Barcelona'da Pretender isyanı çıktı. Bunu gidip kesmem lazım ki Aragon özgür kalmasın. Yıl geçince de bunu benimsiyorum. Daha bunu ilerliyorum daha ucuza. Daha ucuz bir şekilde. Garden kapasite dolmak üzere. Her ne kadar burada bazıları bırakıp açabilirim onu. Ancak Nobility'ye Garden kapasite artı yüzlük bir tane şey verdim. Dediğim gibi buraları Stay Estate'imi almıyorum çünkü buraları Trade Company'ye vereceğim. Sadece önce dinlerini çevireceğim. Sonra State Company'ye vereceğim onları.
Hatta şuradaki yerleri de artık şeyden kaldırabilirim. Stake'liğimden kaldırabilirim. Şunu bir de şunu. Yine benzer bir olay. Teknolojide ilerleyebiliyorum. Ancak yıl sonunu bekleyeceğim. %10 daha ucuza geçeceğim. Benim için daha okey. Şu an 7'ye geçmemin hızlıca bir avantajı yok. 7'ye geçip zaten yayılmacı alacağım. Onun için ekstra puanım olmayacak. Birinciliğe gelmişiz. O hiç fark etmedim bile. Bu toprağa da talifatı vereceğim. Kendim korlamak istemiyorum. Artık biraz oturabiliriz. Cuenca'dan şu anda bana 0-10 eğer şey basarsan, atölye basarsan 0-10 kazanacak. Ama yeni dünyaya gelen elementlerle, yeni dünyadan gelen elementlerle Wool'un değeri düşecek. Yani bunun benim için o kadar da worth olmayacak. O yüzden buna basmıyorum. Buna basıyorum. Bunun değeri düşmez. Bunun değeri de düşmüyor diye hatırlıyorum. Değeri düşecek ya da değeri ucuz olanları basmıyorum. Daha worth bir şekilde kullanmaya çalışıyorum. Bunlara ne mi yapacak diyeceksiniz. Daha worth bir şekilde barak ve regiment kamp yapabilirim. Böylece ordu sınırlarım çok fazla uçabilir. Ha, şu anda değil. Şu anda ekonomi yatırım yapıyorum. Çünkü öyle bir tehdit yok benim için. İleride de olmayacak. Sadece daha güçlü ordularım gözükecek. North Castle'ın şeyini arttırmak için şuraya iki tane şey basacağım. Daha zaten hayvan gibi pahalı ama yapacak bir şey yok. Böyle bastım bu sefer. Her zaman da indirim kullanasım gelmiyor. Üşeniyorum. Aynen buraya da yaptım. Trade Center'larımı da hepsini ikiye çıkarmış oldum. Biraz biriktirip, para biriktirip Sevilla'ya 1K verip geçebilirim. Tabii de onu 25'e çıkarıp aynı şeyi Toledo'ya da yapabilirim. Ya da başka bir şey de yapabiliriz. Günlerini çevirmeye devam, oturmaya devam. Papalık influence'ımız oldukça fazla. Burada da bunlar da fena değil şeyler ancak o kadar da worth değil. Buradan 3 defa şey basacağım. Daha dördüncüyü de basabilirim. Bastım dördüncüyü de bir yaş üstüne geçtim. Papa olursam daha güzel olur benim için. Çünkü papalık buff'ları daha yüksek. Bu 16K'lı yeni dünyaya getireceğim. Aslında bu 16K'yı başka bir sebepten ötürü yeni dünyaya getireceğim. Ancak şimdilik başka bir şey kullanacağım. İleride başka bir amacı kullanacağım. Anlayacaksınız. Şimdi evet, artık burada isyan çıkabilir gördüğünüz gibi. Ancak yeni dünyada oldukça ucuza attack native diyerek gördüğünüz gibi artık burada bir daha isyan çıkmayacak. Burada bir daha isyan çıkmayacak artık. Bunu Afrika'da çok daha zor yaparsınız. Çünkü burada gördüğünüz gibi 4 military power bastım. Afrika'da bunlar çok daha fazla ve çok daha değişken. Bazı yerler mesela 50 military power'a falan yapılabiliyor. Hatta bazen tek seferde ölmüyor bütün yerliler.
O tarz şeyler olabiliyor. Şimdi bir de ekonomim benim kaldırıyor. Ben artık şimdi burada kolonistim var, burada kolonistim var. Buradaki kolonisti geri çağıracağım ve başka bir trade node'u olan şuraya yollayacağım. Ayrıca şuraya yollayıp oradaki de yerleri keseceğim yine aynı şekilde. İki kolonistle 3 tane yere yapacağım. Ha, kolonistin olmadığı yer çok daha yavaş settler atacak. Kolonistin olduğu yerler daha hızlı atacak. Ve ayrıca daha pahalı olacak. Şöyle şuradan da onu gösterebilirim. Gördüğünüz gibi ekstradan %100 daha pahalı oluyor. Bu ve bu katlanarak gidiyor. Ekonomi kaldırdığı için şu an yapıyorum ama bir sonrasında daha bassam bana aylık 8'e mi mal olacak? Öyle bir şey. Bu ve bu katlanarak gidiyor. Çok uçmamak gerekiyor bunda. Ancak oldukça kullanabiliriz. Misal 4 tane kolonistimiz olunca 5 tane yere, 6 tane yere birden atabiliriz. Şu an 2 tane kolonistimiz var. 3 tane yere birden atıyorum. Böylece daha hızlı bir şekilde koloni atmış oluyorum. Buradaki yerleri de keseceğim. Şimdi geldikçe topraklara el koymaya devam. Oraya 16K ayırdığım için bir tık ordu sınırım az oldu. Ancak sorun değil. Biz gene buradan biraz burada bir tane daha ordu basacağız. Ama buradaki kondisiyotörümüz olmuş. Hemen yeni bir tanesini alıp tekrar keşfe devam ettiriyoruz bunu. Biraz ordu sınırı aşacağım. Ancak pek mühim değil çünkü ekonomim gayet iyi durumda. Şimdilik isyan bastırıyoruz ve oturuyoruz sadece. Ve ekonomimize bakalım. Aylık 54 kazanıyormuşuz. Dünyada ne durumda? Dünyada ikinciymişiz. Osmanlı birinciymiş. Fransa üçüncüymüş. Great Power'lıkta da en önde gidiyoruz. Gene Osmanlı arkamızda. Gördüğünüz gibi aşırı agresif bir oyunu başlamadım. Ancak bundan sonra çok soft bir şekilde gördüğünüz gibi buraları ele geçirdim. Şu anda böyle fazla isyanları yok. Manpower'ım yerimde, şeyim yerinde, her şeyim yerli yerinde. Ekonomim çok iyi. Çoğu yere şeyler bastım. Binalar bastım. Böyle gayet sakin başlayarak da çoğu şeyi halledebiliyorsunuz. Daha şimdiden bile Great Project basabilirim. Ancak tabii o bir tık verimsiz olur. Yeni Papa Fransa seçilmiş. Ben tekrardan 4 defa investleyip kendimi bir yukarıya atıyorum. Zaten Papal influence'ım oldukça bol. Papa ile ally olduğum için de olabilir. Buralar bazı yerlere 0.9 olmasına rağmen kilise basmıyor. Bunun nedeni üretim şeyleri gayet güzel. Bunlara kilise basmak yerine workshop artı manufacture'ı basarım ileride. Şu anda manufacture'ı hepsi her yere basamıyorum. O zaman çok daha worth olur kiliseye göre. O yüzden böyle üretimleri güzel yerlere basmıyorum. Bu bir tık fazla detaya giriyor. Buna ama siz takılmayabilirsiniz. Siz genelde 0.9, 0.10 böyle ekonomisi kaldırdıkça basabilirsiniz.
Eğer oyunda yeniyseniz. Ben sadece buralara neden basmadığımı söyledim. Buralarda basmama nedenim gene kötü üretim biçimleri olduğu için. Altımızda 3 tane çok büyük ülke var. Bir tane vasalımız var. Kendimiz zaten tek başına bir Fransa'yız. Osmanlı'ya yakınız. Altımızda bir sürü de ülke var. Bir takılıyoruz da ortamda bir tık fazla chill. Şöyle bir tane ufak bir toprak alalım bari. Şimdi Succession gerçekleşti. Reddetti herkesi. Bakalım ne olacak. Dediğim anda Fransa direkt koydu savaşı. Yani katılıyorum, pek mühim değil. Pek savaşmaya gerek yok herhalde. Fransa halleder büyük ihtimal. Şu ülkeyi kendim aldım. Niye aldım? Bilmiyorum ama aldım aldım. Hatta Fransa ile aynı tarafta savaştayız diye Fransa bana karşı savaşa gelmiyor. Ben bu Floransa'ya da çökeyim. Fırsattan istifade. Böyle bir durumda tek yapmanız gereken diğerinden savaşı önce bitirmeniz. Yoksa eğer Fransa önce bitirirse gene bana karşı savaşa gelir. Evet, her yerden fırsat geliyor. Tunus savaşı açınca da Osmanlı gelmiyor. Ver bunlar. Üçlü savaş. Üçlü olsun, güçlü olsun demişler. Evet, Porto Rico'daki koloni bitti. Bu şu demek oluyor. Ben artık Meksika'ya çöküyorum. Tamamen Meksika'ya çöktük. Şimdi buradan yukarıdan başlayayım, aşağıdan başlayayım. Aşağıdan başlayalım. Şuraya bir tane kolonist attım. Şu arkadaşa da bir tane spy attım. Oradaki kolonistim düşünce ben spy'dan artık claim alabileceğim. O claim'i alınca da artık bütün Meksika'ya böyle tek tek tik ata ata savaş açacağım. Bütün Meksika'yı çok kısa bir süre içerisinde hepsini alacağım. Çok isyan çıkacak ama orada ordumla hepsini bastıracağım. O daha sonra oldukça büyük bir kolonim olmuş olacak. Biz de diğer savaşı bitirdik şeyden önce. Gayet temiz o yüzden. Floransa'yı komple istemek bana bir tık agresif expansion verebilir. Ancak bir süre burada şey yapmayız, olur biter. Daha ne istiyorsun lan Memlük'ten? %99'da işte. Allah Allah. Hop, military power'da taşmışız. Hemen gene bir yerlere devam basalım. Sevilla'ya basalım. Sevilla'ya üçleriz zaten.
Şunları özellikle kullanmıyorum. Normalde bunlarla military power'ımı harcayabilirim. Ancak burada en iyisi bu. Unrest ve Goods Produce Modifier. O yüzden Admin Power'da taşınca basacağım onu. O yüzden onları pek kullanmıyorum. Şuradan bir daha expandlayalım. 25'e kadar çıktık buradan da. Portekiz kendine Brezilya'yı kestirmiş sanırım. Portekiz Brezilya'ya atmış. Umarım oradan devam eder hep. İkinci kolonistini nereye atmış? Gene bir yere atmamış galiba. Okey, biz de kendimiz o zaman şurayı oyun alanı olarak belirleyelim. Tier 4'ten Papa olmak için bunu alabilirim ama Papa olmasam da sorun yok. Bunu alacağım. Kilise diktiğim her yerden çok daha fazla tax modifier alacağım. Aynı zamanda unrest'ini de azaltacakmış. Oldukça iyi. Yeni dünyaya taşıma gemilerimi gönderiyorum. Az bir şey. Ordularımı bir git gel falan yapmalıyım. Ayrıca claim'imi aldım. Şimdi büyük ihtimal 10 yıla falan bütün her yeri toplamış oluruz. Gene aynı olay oldu. Gene bir yıl bekleyeceğim. Gene October'dayız. Ondan sonra military'de atlayacağım ki daha verimli olsun benim için. Gördüğünüz gibi demin isyancı çıktı. Çünkü isyancılarını kesmemiştim henüz. Şimdi buranın isyancılarını temizledim. Burada bir isyan çıkmayacak. Şuraya yürüttüm. Bizim çocuklar ben hiç savaşmadım, bana %35 savaş katkısı vermiş. İyi iyi. Şimdilik böyle bir toprak aldım Tunus'tan. İleride savaşta daha da içlerine gireriz Tunus'un. En son buradaydık. Evet. Buradaki native'leri kesiyorum. Daha sonra bu adanın bütün hepsini keseceğim. Bu adada full koloni atacağım. Buraları komple temizledik. Artık kolonimi sürekli oraya atabilirim. Şimdi ben bu 16K ile yeni dünyadaki Meksika'yı komple yok edeceğim. Ancak bunu tabii ki de bir sonraki bölümde yapacağız. Çünkü bayağı süre oldu. Daha buradaki komutanı da kondiskatör alacağım ki görmediğim toprakları da bununla da ilerleyebileyim. Evet, onun dışında. Trade Company'yi de bir sonraki bölümde yapayım.
Şimdilik böyle. Ülkemiz çok sağlam bir gelire sahip. Ordularımız gayet güzel. Gene Osmanlı'nın gerisindeyiz ama kadar bir şey yok. Fransa elimizle büyütüyoruz ki bize ileride rakip olabilsin. Yoksa oyun sıkıcı olur bizim için. Onun dışında başka da bir şey yok. Evet, onun dışında başka bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde de Meksika'yı alırız. Trade Company kurarız. Gene sakince büyürüz. Ne kadar sakin tartışılır ama. Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.